Missing someone.
Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir günlük vlog çekeceğim. Ama denize gideceğiz. Cebeci'ye. Şimdi onu sizlerle çekmek istedim. Yakınlaştık biraz. Şimdi yolu da göstereceğim size.
Missing someone.
Geldik. Çocuk neden? Evet, şimdi arabadan iniyoruz. Evet, şu an çıktım. Evet. Şimdi çantayı alıyoruz. Ve gidiyoruz. Aşırı güneş var. Denizi unuttum. Bayağıdır gelmiyoruz. Gidiyoruz. Bebek çok tatlı. Deniz çok güzel. Arkadaşlar hiçbir dalga yok denizde. Evet, geldik. Bir yer bulacağız kendimize.
Missing someone.
Girdim. Şu an bacaklarım alıştı. Çok güzel. Giriyorum. Ama kafamı sokmayacağım. Çok güzel. Ama yüzmeyi unuttum. Dalsam mı? Çok korkuyorum. Gireceğim. Bir, iki, yok hayır. <laughs> Kafam çok sokmadım. Yeniden yapacağım. Alacağım yine. Ama kafamı sokmayacağım. Alacağım yine. Evet arkadaşlar, şimdi denizden çıktım. Deniz yani dubanın önü yani bayağı kumluydu. Ve yosunlar falan da vardı. Ama arkasına geçince biraz daha iyi oldu. Sadece kum kaldı. Evet, güzel, bir de hiç dalga yok olmadığı için güzel oldu. Deniz böyle. Şimdi acıktık biraz, o yüzden markete gidiyoruz. Oradan bir şeyler alacağız.
Evet arkadaşlar, burada bir sürü reyon var ama ne yiyeceğim bilmiyorum. Bir sürü şey var. Bu arada ablama Laviva alacağım. Ablam Laviva'yı seviyor çünkü. Bunu alacağım ama ben kendime Laviva almayacağım. Daha farklı bir şey almayı düşünüyorum. Ama yok. Yani var ama ne seçeceğimi bilmiyorum. Mesela çilekli Dido var. Karamelli var. Ben galiba şundan alacağım. Değişiğe benziyor. Evet, bunu alacağım ben. Ablama da bunu alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi karnımın doyması için biraz tuzlu bir şeyler alacağım. Gong'dan aldım böyle. Evet. İlerliyorum. Bakalım. Ama şimdi içecek alacağız. Bunların yanında yemek için. Yani içmek için yani. <sighs> Soğuk kahve var. Meyve suları var. Coca-Cola var. Didi tarzı şeyler var ama ben ne alacağımı yine bilmiyorum. Ice tea var. Şeftali. Ben bundan alayım. Bunları aldım. Şu an içeceği de aldık. İlerliyorum. Yoruldum. Denizden çıktığım için yordu deniz şu an beni. Bayağı yoruldum hem de bayağı. Marketten deniz gözüküyor, çok güzel. Arabaya doğru gidiyoruz şimdi. Şarkı yalnız. Telif yeme ihtimali var, o yüzden kapatıyorum. Yalnız şarkı var ya, telif yiyebilirim. Ama remix'e benziyor. Aha, penyelerim fışkırdı. Pardon. Ben şu an size sadece dın dın sesi geliyordu. Sesleri gelmiyordu. Saçlarım kıvırcık oldu. Salacağım birazdan. Arkadaşlar burnum parlıyor. Hiç bu kadar parlak görmemiştim. Evet, saçlarım da kurumamış ve ben şu an salmaya çalışıyorum. <laughs> Kuduruk çocuk. Evet. Elveda deniz. Ama deniz gözükmüyor bir dakika. Evlere bakın, çok güzel. Delireceğim. Denize bakıyor bir de. Şimdi ayaklarımı yıkayacağız kumlu olduğu için arkadaşlar. Bu arında. Bu da arında.
Oralara bakın.
<laughs> Şimdi suyunu süssün. Şu evlere aşık oldum yalnız. Şu alt kata bakar mısınız? Evet, ben arabanın içine giriyorum. Zorlu işlemler sonucunda arabaya girmeyi başardım. Bay bay. Seni seviyorum. Görüşmek üzere. Evet ama olsun yine de. Oynamaya doydum. Her neyse hadi şimdi yiyeceklerimizi yiyelim. Ben şimdi bunları gönder. Hepsi mis. Bir de şimdi denizden çıktım ya. İştahlı da açık oluyor. Neyse şimdi açayım ben bunu paketini öyle. I love you gong diyerek yemeye başlıyorum. İlk açılışı şu an gongla yapmak istedim. Çünkü tuzlu ve daha güzel. İş yaptık. Bir anda. Babam dedi ki gelmişken bari pembe kayalara da gidelim. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ve yollar taştan, yani asfalt değil yani. Asfalt mı? Taş değil mi bu? Asfaltla karışık taş gibi bir şey. Ya bu pembe kayalıklar neydi ama unuttum yani ne olduğunu. Bu kayalar pembeymiş. Vay canına. Bir de pembe çıkıyormuş gerçekten. <laughs> Şimdi manzarayı size yakalayamadım. Wow, burada. Şimdi çıkacağız arabadan, göstereceğim size de. Çok güzel esiyor. Çok güzel. Beğendim ben burayı. Buraya bir kere daha gelmiştik. Ama bu sefer Buranın adı Pembe Kayaların olması sebebi eskiden burada pembe kayalar varmış çünkü ama rengi gittikçe solmuş. Şimdi zoomlayabilirsem size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biz alta doğru indik ve pembe kayaları gerçekten gördük bakın. Pembe yerler pembe. Çok değişik. Böyle yerler falan da çok değişik. Böyle çıkıntılı. O ama şeyden dolayı kışın deniz buraya geliyor ve hani dalgalar sebebiyle yağmur falan aşındırıyor. Bu yüzden de çukur oluyor böyle. Deniz süngerine benziyor aynı. Şey gibi böyle lav patlamış kurumuş böyle garip yani. Şimdi göstereceğim yere doğru ilerliyoruz. Size bir yer göstereceğim. Vakum yapıyor.
Karşıda
Burası böyle pembe kayalar.
Arabaya çekebilir
Evet arkadaşlar, şimdi biz alta doğru indik ve pembe kayaları gerçekten gördük bakın. Pembe yerler pembe. Çok değişik. Ve de bu karşıda görünen yer de Kovan Ağzı arkadaşlar. Şurası.
Olamaz.
Suyun altı hafif gözüküyor ama yosunlu bayağı. Bakın arkadaşlar, delik hep elim giriyor.